Recim ve recim hakkındaki iddialara keçi ayeti yemiş, cevabınız nedir diye bir kardeşimiz bir soru sormuş. Şimdi değerli kardeşlerim, recimle alakalı olarak şunu ifade edelim. Ulemanın cumhuru bu noktayla ilgili eşşeyhu ve şeyhatu izâ zeneya fercumuhuma elbette tenekâlen minallah ayeti kerimesi üzerinden bu tilaveti mensuh olmuş bir ayeti kerime, hükmü baki diyoruz. Yani evli olan kişiler zina ettikleri zaman da bunları recmedin, elbette recmedin şeklinde bir ayeti kerime. Fakat bunun tilaveti nesh olmuş. Bu ayeti kerime üzerinden istidlal edenler var. Diğer türlü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tevatür seviyesine çıkmış, sahabeden birçok kişi tarafından bize nakledilen Maiz rivayeti vesaire var. Recimle alakalı rivayetler bolca mevcut. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam recim olayını, recim fiilini bir takım sahabiler üzerinde, evli sahabiler zina edince onlara uygulamış. Uygulamalarına dair bize gelmiş olan rivayetler var. Ve bu rivayetlerin tariklerini topladığımızda bunlar tevatür seviyesine, tevatürül kadril müşterek dediğimiz manevi mütevatir seviyesine ulaşabilecek bir seviyede yani bu rivayetler. Şimdi öncelikle bu recim hadisesi açıldığında şöyle bir takım itirazlar geliyor. Bunlara yer verelim. Birinci itiraz, recim tam anlamıyla bir vahşettir deniliyor. Bir adamı tutacaksınız, gömeceksiniz veya işte kadınsa gömmeyeceksiniz, taşlayacaksınız. Herkes ona taş atacak, ilk halife atacak vesaire. Böylesine önemli bir hadise Kur'an-ı Kerim'de yer almamış. Dolayısıyla bu kadar önemli bir hadisenin Kur'an-ı Kerim'de yer alması gerekmez miydi deniliyor. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'a, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Kerim'de neyin yer alıp almamasıyla alakalı fikir verecek yetkide değiliz. Bunu bilelim. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim taabbudi olarak bize gelmiştir. Birazdan o noktaya geleceğim. Tamamen tevkifidir. Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetler yer alacak, almayacak? Bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala tarafından bildirilmiş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da sahabeye bildirilmiştir ve sahabe Kur'an'ı bu menheç üzere bir araya getirmiştir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de mesela abdestle alakalı olan ayeti kerimeye bakıyoruz. Tam anlamıyla tafsil edilmiş, abdestin nasıl alınacağı bütün keyfiyetiyle ortaya konulmuş. Daha önemli olan bir şey var. Namaz kılmak Kur'an-ı Kerim birçok yerinde bize emredilen bir şey. Abdestle alakalı bir ayeti kerime var Maide suresinde. Akimus sala, akimus sala, akimis sala.
Namazın ikame edilmesi, dosdoğru kılınmasına yönelik ayeti kerimeler var. Ancak namaz daha önemli olmasına rağmen, abdestle birlikte maksadımız namaz olmasına rağmen namazı nasıl kılacağımıza yönelik ayeti kerimeler yok. Dolayısıyla o zaman bu mantıkla hareket edecek olursak daha önemli olan bir şeyin Kur'an-ı Kerim'de çok önemli olan bir şeyin Kur'an'da yer alması gerektiği mantığı üzerinden hareket edersek o zaman Kur'an'da neden madem bu kadar önemli namaz diye bir ibadet var, Kur'an'da niye bununla alakalı bunu anlatan bir ayet yok diye sormamız gerekir. Burada varacağımız nokta ne? Cenab-ı Hak bunun Kur'an'da yer almasını murad etmediği için Kur'an'da mevcut değildir diye sonuca varacağız. Aynı şeyi recim için de söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla recim vahşettir. Yani bugünkü modernlere, modern akla bunu anlatmanız tabii ki güç oluyor. Ama biz onlara bir takım şeyleri anlatacağız diye kendi esaslarımızdan, sabitelerimizden ödün vereceğiz. Böyle bir gerekçemiz, böyle bir mazeretimiz söz konusu olamaz. Nitekim recmi feda ettiniz, bir kenara koydunuz. Celdeyi kabul edecekler mi? Nur suresinde yer alan Ezzani ve zaniyetu feclidu kulle vahidin minhuma mi'ete celde, 100 sopa vurulmasını söylüyor. Bunu kabul edecekler mi? Başka bir ayeti kerimede Estaizu billah innema cezau'llezine yuharibunallaha ve rasule. Allah ve Resulüyle harbedenlerin cezası ve yes'aune fil ardı fesaden, yeryüzünde ifsat için, bozgunculuk için gezenlerin cezası en yukattelu, öldürülmeleri. Ev yusallabu veya asılmalarıdır. Ev tukatta'a eydihim ve arculuhum min hilafin veyahut da ellerinin ayaklarının çaprazlama kesilmesidir. Ev yunfev minel ard veyahut da bulundukları yerden sürülmeleridir. Bu ayeti kerimedeki cezaları kabul edebilecekler mi? Ellerin ayakların çaprazlama kesilmesi recimden aşağıya bir ceza mıdır? Elbette değildir. O zaman maksat başka. Maksat bunun vahşet olması, İslam'ın merhamet kaidelerine, sabitelerine uymaması değil. Maksat sünnetin inkarıyla alakalı, sünnetin kabul edilememesiyle ilgili Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselama karşı tahammülsüzlükle alakalı bir zihniyet problemidir buradaki. Bunun altında yatan temel problem, sorun budur. Şimdi recimle alakalı devam edelim bu işgalleri hallettikten sonra. Recim hakkında evet, İmam İbn Mace'nin Sünen'inde, Taberani'de rivayet var. Hazreti Ayşe radıyallahu anha buyuruyor ki, iki ayeti kerimeden bahsediyor. Nezelet ayetur recm, recim ayeti indi diyor. Ve ayetur radai aşran, ve 10 kez çocuğun emzirilmesiyle süt ısımlığının sabit olacağına dair ayeti kerime indi diyor. Ondan sonra vekânet, ve bu ayeti kerime idi diyor. Fi sahifetin tahte firaşi, yatağımın altındaki bir sayfadaydı diyor.
Lemma teşagalna bi mevtin nebiyyi, Peygamber aleyhissalatu vesselamın ölümü biz o meşgaleler içerisindeyken diyor. Fedehale dacinun, bir keçi girdi. Feekelaha, o ayeti kerimeyi yedi diyor. İşte bunun üzerinden kıyameti koparıyorlar. Keçinin yediği ayetle birlikte recim mi sabit olurmuş gibi demagojik laflarla meseleyi mihverinden saptırıyorlar. Neden? Çünkü olayın aslı şudur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın bahsettiği keçinin yemiş olduğu o sahife dediğimiz şeyde iki tane, sadece recim değil, iki konu var. Bir, recim, ikincisi de işte çocuğun 10 kez emzirilmesi meselesi var. Şimdi İslamiyet'te Cenab-ı Hak bir takım hükümler göndermiş. Daha sonradan bunları değiştirmiştir tedrici olması için. Yoksa Cenab-ı Hak vazgeçmiş anlamında beda inancından kaynaklanan bir şey değil. Zaten ayeti kerimede مَا نَنْسَخْ مِنْ ayetin ev nunsiha, bir ayeti kerimenin unutturulmasından bahsediliyor, neshedilmesinden bahsediliyor ve ne'ti bi hayrin minha ev misliha. O unutturulduktan sonra, neshedildikten sonra ondan daha hayırlısının getirilmesinden bahsediliyor. Nitekim başka ayeti kerimede ve izâ beddelnâ ayeten mekâne ayetin, bir ayetin yerine diğer bir ayetin getirilmesinden bahsediliyor. Dolayısıyla bu sahifede var olan meselelere baktığımız zaman recim ayeti ve çocuğun 10 kez emzirilmesi ayeti kerimeleri tilaveten zaten nesh olunmuş ayeti kerimeler. Yani recim ayeti baki, hükmen baki. Fakat diğeri zaten ne hükmü itibarıyla da tilaveti itibarıyla da nesh olunmuş ayeti kerimeler. Nitekim Muvatta rivayetinde Hazreti Ayşe bunu ifade ediyor. Bir ayet vardı diyor. Aşru radaatin ma'lumatin yuharrimne. Böyle bir ayet varmış. Yani haramlık ispat eden, mahremiyet ispat eden 10 emzirme, malum olan 10 emzirme diye bir ayet varmış. Fakat bu ayeti kerime hükmen daha sonradan kaldırıldı, tilaveten de kaldırıldı. Peki bu ayrımları neye göre yapıyoruz? Elbette ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeye talimine göre yapıyoruz. Peki bunu nereden anlıyoruz? Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i bize ulaştıran nesil sahabedir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini toplayan sahabedir. Onun için bizim bu noktada itibar edeceğimiz şey Kur'an'ın ayeti midir değil midir veya tilaveti mensuktur, hükmü bakidir, bunu neye göre ulema söylüyor? Sahabenin tespitine göre, sahabenin icmaına göre, sahabenin ittifakına göre söylüyor. Öyle bir şey ki bu, Hazreti Ayşe radıyallahu anha bu rivayetin sonunda diyor ki bu 10 emzirme nesh oldu. Daha sonradan 5 emzirmeye dair ayeti kerime geldi. Nitekim Şafii'nin görüşü böyledir. O 5 emzirme ile alakalı diyor ayet Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat ettiğinde okunmaktaydı. Kur'an olarak okunmaktaydı.
Şimdi bu rivayete göre soracağız. Madem Kur'an olarak okunmaktaydı, bugünkü Kur'an-ı Kerim'de bu neden yok? Demek ki şöyle bir fotoğraf çıkıyor önümüze. Bir takım rivayetlerde sahabe ile ilgili sahabe-i kiram bunu bize aktarıyor. En'am suresinin Bakara suresi kadar uzun bir ayeti kerime olduğu naklediliyor. Fakat sahabe diyor ki biz bir sabah kalktık ki En'am suresinden bir takım o ayetleri unutmuşuz ve bugünkü En'am suresi olarak kalıyor En'am suresi. İşte burada Kur'an eksik midir? Haşa, değildir. Kur'an olarak bize gelmiş olan şey bugün elimizde mevcut olan mushaftır ve bunu bize sahabe aktarmıştır. Sahabenin icmaıyla aktarılmıştır. Dolayısıyla unutturulan ayeti kerimeler Estaizu billah A'la suresinde senukri'uke felâ tensa. Seni okutacağız, felâ tensa, unutmayacaksın artık. İlla maşaallah. Allah'ın dilemiş olduğu şey müstesna. Bunun bir tefsiri de nedir? İlla maşaallahu en tensahu. Seni Allah'ın unutmanı dilediği müstesna. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bir takım şeyleri, ayetleri unutturması, manensah min ayetine ununsihada da bu vardı. Unutturması söz konusu olabilir. Bu onun hikmetine mebnidir. Dolayısıyla yemhullahu ma yeşâ'u ve yuthbit. Cenab-ı Hak dilediğini siler, dilediğini sabit kılar, o devam eder. Dolayısıyla ispat etmiş olduğu şey baki olarak inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun dediği lafzen korumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'dir. Bugünkü Kur'an-ı Kerim elimizde mevcut olan ayet-i kerimeler metluv olan, okunan Kur'an-ı Kerim'dir. Metluv vahidirler. Dolayısıyla o gün açısından mevzuya baktığımız zaman da sahabe-i kiram zaten bu ayetlerin nesk olunduğunu Hazreti Ayşe de dahil olmak üzere biliyor. Nesk olunduğunu biliyor. Recim ayeti tilaveten mensuh. Zaten diğeri tilaveten ve hükmen mensuh. Böyle bir ayeti yatağın altında bulunan sahifede bulunan bu ayetleri gelip de bir keçinin yemesi hiçbir şey ifade etmez. Yani bu ayetler mensuh olduktan sonra bunları keçi yemiş veyahut da başka bir türlü imha edilmişler, kaybolmuşlar. Burası bizi usulen hiç bağlayacak bir şey değildir. O zaman bu rivayeti esas kabul edecek olursak yani Kur'an-ı Kerim'de eksiklik olduğunu mu söyleyeceğiz? Elbette ki söylemeyeceğiz. Onun için yani bunun üzerinden bir takım demagojik laflarla mevzuyu mihverinden saptırarak efendim işte keçinin yemiş olduğu ayet bununla birlikte hüküm mü sabit olur? Sahabe-i kiram ayetleri toplarken icma ile topladılar, şahitlerle topladılar. Hepsi onların metlu ayet olduğunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle işittiklerinde ittifak ederek Kur'an'ı bize ulaştırdılar. İttifak edemedikleri bir takım mevzular olabilir. Mesela Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Muavvizeteynin Kul a'udhu bi rabbil felak ve Kul a'udhu bi rabbin nas'ın mushaftan olmadığını, Kur'an'dan olmadığını iddia etmiş. Ancak Bu konuda tek kaldığı için sahabe-i kiramın cumhuru tamamı bu noktada onların mushaftan olduğu, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu Kur'an olarak öğrettiğini aktardıkları, bu noktada ittifak ettikleri için Kur'an olarak bize bugün bu sureler gelmiştir. Bunda bir problem yoktur. Dolayısıyla bu noktada tamamen bu nesih olayında özellikle ve bir şeyin Kur'an olup olmadığı, metlu vahiy olup olmadığı noktasında tilaveti mensuh, hükmü mensuh, bu gibi noktalarda tamamen sahabeye tabi olmak mecburiyetindeyiz. Tabi olacağız demiyorum, mecburiyetindeyiz. Çünkü bu gibi şeyleri bize onlar aktardılar. Bugünkü mevcut elimizdeki Kur'an ayetlerini de onlar aktardılar. Madem ki onlar aktardılar, onların aktardıkları şekilde bu nasları anlamak durumundayız. İşte bize bunu nakleden sahabe, Kur'an'ı bu şekilde nakleden sahabe, recmin tilaveten mensuh olduğunu fakat hükmen baki olduğunu aktarmış. Bu noktada ittifak etmiş, icma etmiştir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam belki recim ayetini mushafa koymamıştır. Çünkü vahiyle koymaması emredilmiştir. Bunun hikmetini Cenab-ı Hak bilir. Ancak bunu Allah Resulü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uygulamıştır. Ve sahabeden de bu uygulamaları bize tevatür olarak gelmiştir. Bu noktayı böyle tespit etmemiz gerekir.